Arkadaşlar merhabalar. Oo dur, oyunun sesini kısayım. Bir saniye. Hatta tam kısayım böyle. Tamamdır. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet. Sonunda Khepri'nin silahlarını tamamladık. Ekipmanlarını tamamladık. Pilotuyla beraber her şeyini hemen hemen tamamladık. Ama sadece silahların seviyesi falan duruyor. Normal. E, çünkü yeni artık yeni yeni tamamlamaya başlıyorum. Gördüğünüz üzere yüzde beş bonusluk şeyi de aldık. Görünümünü de aldık. O da var. Ondan sonra artı pilotu da kırk seviye. Ama bunu da daha sonra e, şey yapacağım. Fullleyeceğim pilotunu. Daha zamanı var. Seviye atlatmasını bekliyorum çünkü. Ve yeteneklerini de bazı yeteneklerini falan değiştireceğim tabii. Mesela şu yeteneği abi boş Khepri'nin. Ondan sonra şu üç ya da daha fazla falan kontrol ediyorsa Khepri daha fazla savunma puanı alır. Onun yerine başka direkt e, zırh savunma puanı şey yapacağım onun yeteneğine. Yani bu ikisi çöp şu anda. Sonra bu baştaki sarı yeteneği olan bir düşman robotu yok etmek silahın hasarını beş saniye arttırır. Yani beş saniye arttırmak silahın hasarını abi boş bence bana göre. Ee, yani gereksiz bir şey. Hani o da robotu yok edip ondan sonra beş saniye artacak. Yani robot yok ettikten sonra nereden robot bulacaksın? O da var. Ondan sonra e, kutu açılımı yaptım bayağı bir. Bunların silahlarını tamamlamak için. İki tane en son attığımda video iki tane Kramola falan vardı. İki tane Kramola almak için abi. Onun videosunu çekemedim. Çünkü geceleyin yaptım. Açılımı gece yaptım çünkü. İşten geldim. Ondan sonra yaptım. Tam tamına kırk altı tane abi yüzlükten açtım. kırk altı tane yüzlükten açtığım gibi bana e, bir tane bundan verdi. Edric Kramola verdi. Bir tane normal e, Kramola verdi. Pardon, normal Kramola vermedi. Bir tane verdi. Ondan sonra vermedi direkt Kramola. Ondan sonra parçalardan topladım ve bir tane e, modülden verdi. Şu modülden. Dediğim bu modül abi. E, benim için bayağı gördü. Yani bu kırk altı tane açtım abi. Pardon, kırk sekiz tane oluyordu. Aynen kırk sekiz tane açtım. İçimden sadece bana bu, ondan sonra bu işime yaradı. Zaten gerisi benim için çöp. Ha, bundan geldi bir tane. Razor falan geldi. Ee, istesem şimdi bir tane daha ro- robot koyarım hangara. Mesela siren kasarım ama kasmak istemiyorum çünkü sağ olsun Pixonic e, her ay güncelleme yapıyor ve her ay e, güncelleme yaptığından dolayı da yeni bir robot e, şey oluyor. Popüler oluyor. Ondan sonra diğer robotların ise e, hasarını ve diğer şeylerini e, düşürüyor.
Mesela Siren'i kassam abi, kasmaya çalışsam silahları da hazır. Ama pilotu da hatta hazır. Ama ne gerek var? Onun kasmasını tam tam kasacağım, fullleyeceğim e, Siren'i. Ondan sonra yeni bir robot çıkacak. Siren çöp olacak. Bence gereksiz. E, en mantıklısı Khepri'di benim için. Çünkü Khepri destek robotu. E, hasar vermese bile en azından takımı destekle, e, destekleyebilirsiniz. Ondan sonra abi e, şu anda silahları e, silahları şey e, düşük. Bir M K bir full yaptık mı ondan sonra zaten hasarı artar. Şimdi geceleyin ayarlamıştım ben bunu. Daha hiç kullanmadım henüz. Nasıl bir etkiye sahip olduğunu daha bilmiyorum. Çünkü düşük. Sadece Khepri'nin kendisi M K iki. Hazırlık yapıyordum çünkü Khepri'ye o silahları takacağım için Khepri sürekli yükseltme falan yapıyordum. Silahlarını fulllediğim zaman zaten etki falan yaratır diye düşünüyorum. Bir de pilotunu falan. Modül olarak da abi şundan, nükleerden. Bir tane daha nükleerden olsa Khepri'nin tam tamına ekipmanı tamamlanıyor yani. Yani bir de fullledik mi tamamdır. Yeme de yanında yat. Şimdi aga bir savaşalım. Ee, Khepri için. Anarşi moduna giriyorum. Khepri'yi deneyelim bir. Silahların seviyesi düşük. Ama bakalım nasıl hasar çıkartacak. O da bizim için çok önemli. Umarım etki yaratır ya. Yani etki yaratacağını düşünüyorum. Çünkü ekipmanları tamamladım. Gece hiçbir şekilde oyuna girmedim. Kutu açılımı yaptım full. Ondan sonra e, şey yaptım. Ne bulalım abi? Sonuçta Khepri'yi deniyorum yani. Hasar şu anda güzel çıkartıyor. Siren miydi o? Siren. Ee, başka başka ne var? Şurada var. O gelmez. Gençler ben geliyorum. Kendinizi öldürmeyin. Ben de ben de ben de geleceğim. Hey, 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 o benim. Alma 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 alma. Arkadaşlar güzel e, hasar veriyor şu anda. Evet evet güzel hasar veriyor şu anda. Sevi- e, silahların seviyesi düşük olmasına rağmen aga şu anda güzel hasar veriyor. Şu anda güzel hasar veriyor. Neyse dur bekleyin bir dakika, bir saniye. Şuradan da vuruyoruz. Bak avantajlı ya. Çık lan dışarı çık. Ee, Scorpion lan bu? Aynen Scorpion'muş. Tamam kanka, ben ben sana ayarı çekeceğim şimdi. Rahat ol. Senin o birinciliğin nereden gidecek? Oo Scorpion ne haber? Selamünaleyküm.
Amına kodumun. Şu Skorpion kullananları abi hiç sevmiyorum. Yani Skorpion kullanan benim için karı gibidir yani. Karı gibi oyunu, oyuncudur yani. Korkaktır yani, anladın mı? Langır lungur dal- dalacaksın oğlum. Adam olacaksın böyle patır kütür dalacağım böyle amına koyayım bak. Gel buraya, gel buraya. Of. Baksana abi ya. Of. Arkadaşlar silahlarım bir de bak şu, şu şekilde hani düşük yani silahlar. Bir de onu da hesaba katın. Yani Khepri'de gerçekten Kramola süper yani. Ya ben beğendim. Ya bu kombin bayağı güzel yani Khepri'de. O gitti. Gitti gitti, ver bana. Ah. Ya bir de dayanıklı, robot da dayanıklı arkadaşlar. Dediğim bu modülleri falan da koyarsanız Khepri'ye tam tamına Khepri e, süper olur yani. Bir de fulllediğiniz zamanı düşünün. Ölümsüz gibi bir şey oluyor yani artık. Kolay kolay ölmüyor. Biraz dallıyorum abi. Siren de var burada. Onları ben kapmam lazım. Benim kapmam lazım. Arkadaşlar gerçekten güzel ya. Ben beğendim yani. Keşke videosunu falan da alsaydım sizlere kutu açılımında ama yani geceydi. Ortam müsait değildi. Herkes uyuyordu. Şimdi demesinler rahatsız etme lan falan filan, bağırmasınlar diye o yüzden çekmedim videosunu falan. Çünkü bayağı bir kutu açılımı yaptım ben e, o zaman. Ya oğlum sen yine misin sen ya? Ya bak. Allah kahretsin, iki silahım gitti. İki silahım gitti. Hayır. Konuş, anlaşabiliriz. Yapma. Hayır, hayır, ölmek istemiyorum. Olsun. Şu modülü alacağım. Drone alayım. Bak bak bana çalışıyorlar şimdi. Kanka kaçışın yok. Bak öleceksin. Neyse ben seninle uğraşmayacağım. Sen çünkü korkak oynuyorsun. Karı gibi oynuyorsun. Almışsın eline iki tane o silahı. Artistik yapıyorsun millete. Sen gel bir köpek gibi beni takip et. Kimden? Ne bu lan bu? Siren mi bu? Geliyorum kardeşim, geliyorum. Az bekle. Azıcık bekle böyle. Bir gıdım. Kaçma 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 kaçma. Gel buraya. Oh yarasın.
Hani duvar arkasından geçip de şöyle bak şu şekilde tarıyor ya. Çok hoşuma gidiyor ya. Bak avantajlı oluyor abi bak. Bak duvar arkasından bile vuruyor ya. O benim ho- çok hoşuma gidiyor. Abi sen gelmiyorsan ben gelirim. Yapacak bir şey yok. Al ne oldu? Aa, şey dur sıkıştık dur. Beni takip ediyorsun ha. Gel oğlum. Ben buradayım. Duvar arkası saklanıyorsun. O Scorpion'u affedersin de senin götüne sokacağım ben birazdan, bekle sen. Amına kodumun bak bak pezevenge bak. Sırf senin için var ya Revenant alacağım lan. Şerefsiz herif. Hı. Yine alamadı, yine alamadı. Ho dur dur. Burada arkadaşlar şey var. Oo güzel seferdim. Gel buraya. Oley. <laughs> Oğlum bir adam alıyoruz diye çok seviyoruz. Oley moley diyoruz ya. Neyse şımarmayalım hemen. Ama güzel ya, ben e, beğendim. Keşke bu Edric Kramula'dan daha biraz daha verseydi bana ama olmadı. Yapamadık. Bak üç tane silah olmasına rağmen güzel hasar veriyor. Ve dayanıklı da yani, o ultisi onu ölmemesini sağlıyor. Bak şuradan şerefsize bak geliyor hemen. Kanka az bekle. Evet al, al- alacağım. <gasps> Alamadım. Alamadım. Ee, ne yapalım? Yine kullanacağız. Full Khepri abi. Tam gaz devam. Ya ben bunun bir M K iki yapıp da ya hayal edemiyorum yani. Çok fazla hasar verir ya. Çünkü arkadaşlar e, son zamanlar Khepri'ler oyunun dengesini bayağı bir bozdu. Hani Siren, Harpy falan bunlar boş benim için çünkü Khepri bayağı bir şey yaptı çünkü e, vurgun yaptı oyuna. Bütün oyuncuların hevesini kuruyor çünkü bir takımda iki üç tane Khepri gördük mü tamamdır. Fener zaten onlarda. Adamlar onlarda. Baksana ya silahlarım düşük ama hasar veriyor yani abi. Bak adam gitti, bak adam gitti ya, öldü ya adam. Kanka bak bana bulaşma. Bak Titan gelecek bak bak. Seni takip ediyor. Şşş. Bu bana tav olmuş ha. Ben sana, ben size söyleyeyim bak. Gittin gittin, gelme gelme gelme. Hoppa aldık. Titan'a da Titan'a da güzel hasar veriyor arkadaşlar. Ama Titan'a alamayız gibi öyle gözüküyor. Hop hop. Şşş. Abisinin gülü sakin ol. Azıcık vurayım ben böyle. Aa şey açtı.
Heh. Kaçtı arkadaşlar. Biraz bekleyelim. Bir silahımızı dolu-, doldursun. Gelsin aga. Bak bak kaçıyor. Hayır. Oturmayacağım, hayır. Oturmadı, tamam. Güzel. Oo, Titan'a güzel hasar veriyor ya valla. Arkadaşlar gerçekten yani sağlam ya. Gerçekten sağlam oldu. Ben bunu M K iki yaptıktan sonra yani düşünemiyorum abi. Dayanmaz ya adam, dayanmaz ya, baksana. Bak. iki saatten beri vuruyor ya. Dur. Hala atıyor. Abi konuşabiliriz, lütfen yapma, lütfen lütfen. Hayır. Hayır. Ölmek istemiyorum. Hayır. Arkadaşlar bu arada kullanması da çok zevkli bu robotun. Çünkü hızlı gidiyor. Ee, bir de bağlanma olayı falan da var. O da çok zevkli. Çünkü e, bağlandığın zaman kendi takım arkadaşına bayağı bir hızlandırıyor. Ben bunun videosunu baştan beri çekecektim ama bir türlü fırsatım olmadı. İş, işten geliyordum, kutu açılımı falan filan yapmayı düşünüyordum ama öyle e, geceleyin sadece fırsat bulabildim. Saat böyle e, üç dört gibiydi yani, sabahladım yani. Çünkü yarın izinliyim diye ondan biraz kutu açılımı yapayım dedim. E, silahlar, bazı silahlar çıktı bana ama yeni robot da alacaktım. O Cyclops var ya, fener e, top oluyor falan. Cyclops herhalde deniliyor. Onun, ondan da alacaktım ama alamadım. Çıkmadı. Öyle her adama vermiyorlar. Gerçekten şans meselesi. Onun silahlarının hepsini topladım. Ee, o şey olsun, o pompalılar falan var ya, onların hepsini topladım. Ama o robotu alamadım. Pilotuna kadar hepsini aldım ama o robotu alamadım. Artık bir dahaki özel teslimat sandıklarından mı verir bana ama onu bilemiyorum bak. Hadi biraz dur lan. Hadi hasar kas. Ha. Hadi. Ha. Ben hadi duruyorum hadi. Yok. Arkadaşlar robot dayanıklı. Artı silahları da şu anda çok iyi. Yani bu kombin, bu robot gördünüz. Evet, Khepri ile sadece güzel hasar verdik. Zaten birkaçı oynamamış Anarşi'de. Amaç de- denemeydi zaten. Ee, gayet güzel yani bu robot, bu kombin arkadaşlar. Tavsiye ederim. Ee, Scout da kullanabilirsiniz yani bu silahtan. Bu da popüler ama bana göre abi e, bunun ilacı bu. Bana göre yani bunun ilacı bu. Asıl ilacı bu yani. Çünkü seri şekilde sıkıyor. Ee, beş yüz metrede adam duvara, duvar arkası yapsa bile o duvar arkasından e, tıpış tıpış çıkartıyor bu silahlar. E, modül olarak da bundan bir tane alın abi. Bundan mutlaka bir tane Khepri'ye takın.
Bir tane Khepri taktım mı tamamdır zaten. Bir de şu nükleerden, şu nükleerden iki tane bulun. Oradan buradan artık nereden geliyorsa bulun abi. İki tane takın. Ee, zaten silahları falan fullledikten sonra, modülleri falan fullledikten sonra robot zaten canavar gibi olur abi. Ben size söyleyeyim. Yani şu Revenant'ı geliştirdim. Bu da sağlam. Eyvallah. Ama şu anda Khepri abi. Khepri kafa tutacak bu oyunda şu anda. Adam akıllı robot yok. Çünkü gerçekten e, sağlam yani. Avantajlı konumda. E, gerçekten avantajlı bir robot bayağı bir. Ya Harpy, Siren falan bunlar olsun. Bunlar zaten çöp edecek robot bu. Yani tavsiye ediyorum. Keşke kutu açılımı falan e, yaptıktan sonra onun videosunu falan e, çekseydim ama gece saat üç buçuk dört gibi açtım. Bir de uykulu o gözlerle açtım abi. Hani direkt hemen açayım da gideyim gibisinden. Onluk onluk açtım, bir baktım çıktı. Ben e, iki bin yirmi tane de bundan açtım. yüz ellilikten açtım. yirmi tane açmama rağmen abi bana bundan vermedi. Cyclos'tan vermedi bana. Hayır, şundan bir tane versen ne olacak oğlum ya? O kadar yani oyuncunuz ya. Pixonic yani çok cimri arkadaşlar. Pilotunu aldım robotun. Ondan sonra bunu da aldım. Aynen bunu da aldım. Bu çıkartmayı falan da aldım. Ya bir tanesi geldi çıkartmalardan. Sonra bunun Hammer bak ee, bir saniye. Şuradan görürsünüz zaten. Hemen ne kadar parça toplamışım. İki tane Khepri zaten lan, neredeyse üç tane olacak lan Khepri. Arkadaşlar silahlardan bak görüyorsunuz. Judel, Hammer, Smooth, Razor, Match. Üçü tamam. Cycross'un, e, Cycross'un yani, yani re, yeni robotun e, kombileri tamamlanıyor yani. Hafif silah, o ağır silah. Ondan sonra bu ne böyle? Orta silah. Evet. Üçü bu şekilde arkadaşlar tamamlanıyor. Ama maalesef o yok. Robotumuz yok. Cycross nerede Cycross? Cycross neredesin? Cycross. Şaka gibi arkadaşlar, yirmi tane açıyorum bana bin parça veriyor. Daşak geçer gibi, affedersiniz yani daşak geçiyor resmen ya. bin parça ne abi ya? Bari beş bin falan olsaydı ya. Gerçekten bunu çok almak istiyordum yani. Bunun robotu falan her şey tamamlandı. Şey e, pilotu yani. Her şeyi tamamladım ama bir türlü bu gelmedi bana. Efsanelerin seçilmiş. Ama ben efsane demeyeyim arkadaş. Allah Allah. Neyse arkadaşlar, e, videonun konusu buydu. Khepri'ydi. E, sadece bu Khepri için özel bir video yaptım.
E, yani görün istedim. Yaptığım kombin bu. Ve robot gerçekten e, tutuyor yani. Gerçekten bu kombinle robot e, manyak hasar veriyor. Sa- yani silahları şu anda seviyeleri düşük olmasına rağmen robot yine de hem dayanıklı, bir de silahlar da full oldu mu zaten karşısında duracak robot da artık ne bileyim yani. Bir de modül de bunlardan olunca tabii ki de e, karşıdaki adam kaçıyor bizden. Zaten bunlar şu anda yeni modüller. Yeni modül olduğundan dolayı arkadaşlar oyunda e, gerçekten çok etki yaratan robotlar. Yani artık Last Stand'ın bir önemi falan da kalmadı yani. Bunu fulllesem bile bu e, yani bir saatten sonra zaten gidiyor yani bunun. Yani Last Stand koyacağınıza bundan iki tane nükleer, ondan sonra e, bir tane de bundan e, koydun, koyduğunuz zaman bu robota, bu robot ölümsüz gibi bir şey oluyor. E, tabii ki de ölecek ama e, dayanıklı bir robot ve hasar veren bir robot arkadaşlar. Hem dayanıklı hem hasar veren bir robot oldu mu oyunda yani karşısında duracak robot pek çok yani yok yani oyunda. Yani silahlar düşük olmasına rağmen gördüğünüz anarşi modun, e, modunda nasıl hasar çıkarttığını robotun. E, geliştikten sonra zaten zamanla göreceksiniz bu Khepri'nin gücünü falan. Neyse arkadaşlar, video bayağı uzun oldu. Kaç dakika oldu ulan? yirmi dakika olmuş yine be. Bir maç yapıyoruz. on saat konuşuyoruz arkadaşlar. Neyse. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.